Arkadaşlar bir ses görüntü hakkında dönüş yapabilir misiniz? Rica etsem. Evet arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Bir endeks analizi gün sonu değerlendirmesi yapalım. Endekste maalesef Ali Cengiz oyunları, endeks mühendisliği bitmiyor, bitmek bilmiyor. Bankacılık endeksinde dediklerini alıncaya kadar ve diğer enstrümanlarda yeterli düzeltmeyi yapıp dipten maliyetlenmeyinceye kadar anlaşılan o ki bu endeks mühendisliğine devam edecekler. Önümüzde bir Merkez Bankası faiz kararı daha var. Bankalardaki hareketin o faiz kararına kadar çarşamba veya perşembe tam bakmadım ona. O faiz kararına kadar muhtemelen bankalarla bu endeks mühendisliğini yapacaklar. Zaman zaman bankaların yanına Ereğli'yi alıyorlar, Hektaş'ı alıyorlar. Umuyorum Sasa'yı da alacaklar. Yani çok ciddi darbe vuruyorlar. Çok ciddi hisseleri paramparça ediyorlar. Zaten Önceki yayınlarımızda söylemiştik. Demiştik ki BİST 30 hisse senetlerinin bazılarında çok ciddi tepe formasyonları var. Endekste toparlanmak lazım. Özellikle portföy anlamında toparlanmak lazım. Hisse senetlerinde kimine göre yanlış gelebilir? Tek hisseye ya nakite geçeceksiniz ya da toparlanacaksınız. 1, 2, 3 portföy sepet eğer 10 tane ise daraltacaksınız demiştik. Ben kendi payıma tek hisse seçmiştim ve bunu da Sasa'dan yana tercihimi kullanmıştım. Bu EREĞLİ de olabilirdi, Hektaş da olabilirdi. Gibi gibi BİST 30'un sağlam hisse senetleri. Sağlam derken aslında düzeltmesini 2023 yılında ciddi düzeltme yapmış hisseler, işte EREĞLİ olabilir, Sasa Hektaş olabilirdi gibi. Şimdi bir endeks görüntüsüne gidelim. Ciddi anlamda endekste henüz teknik bir dönüş yok ki söylemiştik. MACD teknik al vermediği sürece oyuna girmem, Sasa'dan yer değiştirmem. Eğer teknik bir al gelirse MACD indikatöründe Sasa'da yavaş yavaş pozisyon azaltarak diğer güvendiğimiz hisse senetlerinde hisse adetlerini arttırmaya yönelik bir aksiyon alacağımızı da söylemiştik. Şimdi değerli arkadaşlar bir endeks görüntüsüne gidelim. Özellikle Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazartesi ciddi anlamda endekste saçma sapan hareketler gördük. Şimdi gidelim X100 endeksinin TL bazlı grafiğine öncelikle bir bakalım. Bugün endeks 30 %2.13, endeks 100 %2.58, X100 endeksi yaklaşık %4, X tüm Y endeksi de yaklaşık %3.0, 3.10 diyelim. Bir geri çekilme oldu. Burada sanayi endeksi en çok zarar gören endeks olduğunu görüyoruz. Halka arzlardan sonra halka arz endeksini ciddi anlamda kıyıyorlar. Kıyım kıyım kıyıyorlar. Yani bu işin sonucu nereye varacak? Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz ama ne holdingleri bıraktılar, ne inşaat sektörünü bıraktılar, ne turizm sektörünü, özellikle X tüm Y endeksini çok sert bir şekilde sattıklarına şahit oluyoruz. Üzgünüm, maalesef bu endeks mühendisliği devam ediyor. Özellikle şu iki tane bar çubuğumuz Perşembe ve Cuma arkadaşlar İki tane yeşil bar ile yukarıya bizi alıyorlarmış gibi gösterdiler ama açık ve net söyleyeyim, Perşembe ve Cuma günü gelen iki alıcılı bar çubuğunda bankalar, Hektaş ve belli başlı hisseler haricinde kimse para kazanmadı. Yani öyle bir yapıyorlar ki bu endeks mühendisliğini muazzam. Yani sadece bize alkışlamak düşer. Kime alkışlamak düşer? Yapanları değil. Yapanları değil. Bunu izleyenleri alkışlamak düşer. O da takdir etmek için değil, protesto etmek için alkışlamak düşer. Hoş değil tabii. Umuyorum Merkez Bankası faiz kararına kadar en kötü senaryomuz burada kalsın. Yarın tepki alabilelim diye ümit ediyorum. Ama açık konuşmak gerekirse tekrar 50 günlük ortalamanın altına geldik. Bizim MACD indikatörümüz, ben şunu söylemiştim zaten. MACD indikatöründe teknik al verinceye kadar pozisyonlarımda oynamayacağım. Yani kim nerede hangi hisseyi alırsa alsın anında tepesine vuruyorlar. İnanın yani bir tane halka arz olmuş şirket GYO'lardan tabana yakın %9 seviyelerinde dedim ki ya şundan bir not alayım. Çatır anında devre kestirdiler. Hiç hiç acımıyorlar. Yani halka arz fiyatının altına gelmiş, hisse çok düşmüş, hisse pahalıymış, ucuzmuş. Yani temel anlamda da baktığınızda işte bir tane X şirketi düşünün. Temel anlamda çarpanlarına bakıyorsun. Bedava şirket. Yani 0.78 FK'sı olan, piyasa değeri bölü defter değeri olan 2 FK'lı şirket ama kıyıyorlar. Kıyım kıyım kıyıyorlar. Neyse, bu devran elbet sona erecek ama açık konuşmak gerekirse biz 50 günlük ortalamanın altına bugün gelmemiz hayır değil arkadaşlar. Hayır değil. Biz teknik ala dönmeden burada teknik al sinyali verdiriyormuş gibi iki gün bankalar ve bankaların koluna taktıkları BIST 30'da işte Sasa olabilirdi, Hektaş olabilirdi, EREĞLİ olabilirdi gibi gibi belli başlı hisselerle burada çok güzel Ali Cengiz oyunları dönüyor. Dönmeye de devam edecek. Bakın bunu açıkça söyleyeyim. Biz bunları kademelerde görüyoruz. Ciddi anlamda kademeleri boğuyorlar. Ve bu kademe boğma işi de nereye kadar devam edecek? Bence bankaları Merkez Bankası faiz kararına kadar yukarı sürecekler.
Faiz kararı artı veya eksi gelmesi hiçbir şekilde önemli olmayacak. Ve faiz kararı sonrası bankaları vurup diğer düşürdükleri hisseleri alarak hem düzeltmede bankalarla para kazanmış olacaklar, hem de Merkez Bankası faiz kararına kadar düşürdükleri hisseleri dipten alarak tekrar para kazandırmış olacaklar. Yani bu spot tarafta. Spot tarafta. VİOP tarafında ise bu baskılanan hisselerde eğer short pozisyonları varsa zaten orada da para kazandıkları çok net ve aşikar. Dedik ya, alkışlıyoruz. Gerçekten alkışlıyoruz. Yani bu kadar da olmaz ama söylenecek bir şey yok. Borsamızda biz bunları hep yaşıyoruz, hep görüyoruz. Neyse ki günlükte, haftalıkta tekniğimizin satta olduğunu biliyoruz. Allah'tan toparlanmışız. Allah'tan tek hisseye geçmişiz. Kimi arkadaş nakite geçti. Kimisi Hektaş'ı %100 yaptı. Bilmiyorum ama özellikle üyelerimizin son yayınında dedik ki toparlanıyoruz. Ben Sasa'yı tercih ettim. Toparlanmamış olsaydık ne olacaktı? Valla %20, %25 haşırt diye bize koyacaklardı kafamıza. Ama en azından bir denge oluştu. Bu açıdan mutluyum. Mutluyum. Buna şükür diyorum. Ama yan tahtalarda iyi şirket BİST 100'de, BİST 50'de, BİST 30'da nereye bakarsanız bakın ciddi ciddi kıyıyorlar arkadaşlar. Tabii ki de uzun vade bekleyenler için problem olmayacak. Amenna. Ama şunu biliyoruz değil mi? Arkadaşlar tekniğimiz haftalıkta satta. Tekniğimiz günlükte satta. Halen teknik al gelmiş değil. Biz buradaki bu bocalama ve belirsizlik dönemi daha ne kadar sürecek bilmiyoruz. Şimdi olası senaryolarımız, yani biz zaten şu bölgede dedik ki arkadaşlar orta bant kırılırsa nakit akçelerimizi ayarlayalım. Ama eğer nakite geçmek istemeyen olursa da bizim gibi bir aksiyon almamız gerekiyor. Bakın biz bu orta bantın üzerinde tutunamadık. Aşağı geldik. Dün yine üstüne attık. Cuma günü. Bugün yine altındayız. Bakalım Merkez Bankası faiz kararına kadar şunu mu yapacaklar? İşin doğrusu ben bunu düşünmüyorum. Bunu düşünmek istemiyorum. Vallahi alem eğer bunu yaparlarsa bizim o halka arzdaki arkadaşların sermayeleri %50 oranında gitti. Bakın açık söylüyorum. O tavandan tavandan mal alan arkadaşları eğer bu olur ise %70'e razı olun.
Ama güvenli BİST 30 hisse senetlerinde olan arkadaşlar için buralar hiç önemli değil. Bu düzeltmeler gelebilir. Bir sıkıntı yok. Özellikle yan tahtalarda dikkatli olmanızı öneriyorum. Şimdi dolar bazlı grafikte bizim önemsediğimiz bir görüntü vardı. Oraya da bir bakalım. Orasıyla ilgili hani hep şunu söyledik. Dedik ki logaritmik bir dönemden geçiyoruz. En azından bir trend arayacaksak dolar bazlı grafikte, evet endeks 100 grafiğimizde biz bu bölgede artık bizim bir trendimiz oluşmuştur. Biz bu trendin desteğindeyiz. Ama arkadaşlar yani buradaki Ali Cengiz oyunları bitmiyor. Normal şartlar altında bu bölgedeki bir trend desteğinde soluksuz gitmemiz lazım. Ama gidemiyoruz. Peki nedir? İşte S&P'nin not arttırımı beklentisi oluştu piyasalar. Zaten piyasa bunu görmek için de Perşembe ve Cuma günü beklentiyi satın aldı diyebiliriz son iki bar çubuğunda. Beklenti hatta aştı, not artışına kadar gitti ki beklenen not artışı gelmeyince maalesef o beklentinin belli bir kısmını geri aldılar. Tamam, eyvallah. Burada artık biz önemli bir şekilde bu ana trend desteği diyebiliriz. Bakın biz buraya ana trend desteği diyeceğiz. Burası artık bizim için bir ana trend mi? Ana trend mi diye soruyorsanız üçüncü temas geldiği için burası bir ana trendtir arkadaşlar. Bakın bizim tarihimiz kaç burası değerli arkadaşlar? Temmuz 2022. Yani 2022 Temmuz, 2023 Temmuz bir yıl süreyi tamamladığı için bizim ana trendler bir yılı geçmeli. Artık burası bir ana trendtir ve çalışmıştır. Hani size korku, panik, endişe vermek istemiyorum. Böyle bir trend kırılımı olursa ayılara teslim oluruz. Burası bir ana trendtir arkadaşlar. Lütfen ama lütfen. Borsamız düşmez. İşte artık daha nereye düşecek gibi bir algı oluşmamalı. Ama çok da korkmamalı. Zaten mal alımlarını görüyoruz. Görüyoruz ama şunu yapmakta fayda var. Bu trend aşağı kırılırsa gerekirse karlı pozisyonda olan uzun vadeli arkadaşlar izlemeli. Kırılımda nakit akçe ayarlamalı. Eğer üzerine tekrar çıkarsa da tekrar oyuna girmeli. Bunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Şimdi bizim bu bölgede günlük hareketli ortalamalarımızdan 200 günlük ortalama ve trend desteği kaldı. Son kale olarak. Bakın artık ben TL bazlı grafikten ziyade bizim logaritmik dönemi, biz logaritmik dönemi dolar bazlı grafiği incelemekten yana kullanalım tercihimizi. Biz burada 200 günlük ortalama üzerine attık. 100 günlük ortalama direncinden satış yiyoruz. Merkez Bankası kararına kadar ya tekrar 200 günlük ortalama olan 263,5 doları test edeceğiz ya da arkadaşlar bir daha trend desteğine ineceğiz. Ben bir daha trend desteğine ineceğimizi düşünmüyorum. 263,42 dolar. Belki yarın burada, yarınki bizim negatifliğimiz kısmi olacaktır. Kısmi sınırlı negatif 0.65, 0.70 gibi bir negatif, kısmi negatif bir açılıştan sonra pozitife döneceğimizi düşünüyorum. Burada bizim zirve itibariyle düşüşümüz olan bölgeden, hani biz bu düşüşün ne kadar Fibonacci'sini geri aldık? Maalesef henüz bir tane dahi Fibonacci seviyesini alamadık arkadaşlar. Yani bu düşüşün bir tane dahi Fibonacci'sini almış durumda değiliz. Önümüzde bir belirsizlik dönemi çok net bir şekilde var. Nedir o? İşte yerel seçimler, yıl sonu kar realizasyonu ya da efendim işte Merkez Bankası faiz kararları devam edecek mi, etmeyecek mi? Borsadan çıkan para vadeli faizlere gidecek mi? Yani mudiler çoğalacak mı? Ona bakılacak. Ya da buradan çıkan para nereye gidecek? Altına mı gidecek? Yani umuyorum Merkez Bankası faiz kararını bir yerde azaltır, bir yerde dur der. Ama biz biliyoruz ki faiz artışları borsaların zehridir. Bu iş böyle devam etmemeli. Bir an önce bizim toparlanmamız lazım. Umuyorum bu endeks mühendisliği Merkez Bankası faiz kararına kadar devam eder. Peki hocam senin stratejin ne? Ben geçenki videomda da söyledim. Tekrar söylüyorum. %100 Sasa'ya geçtim. %100 Sasa'da pozisyonumu koruyorum. Peki korkmuyor musun Sasa'da? Yani ben tahsisli sermaye arttırımındaki fiyatı net bir şekilde idrak etmiş durumdayım. Erdemoğlu trade edebilir. Etsin. Bana zararı dokunacak bölge neresidir? 39 TL altıdır. Ben açık konuşuyorum arkadaşlar. Bakın Sasa'da düzeltme gelebilir mi? Gelsin. Beni çok etkilemez. Yani Sasa'da o kadar ince hesaplar yapılıyor ki buyurun. Böyle bir tepe formasyonu mu olur? Şöyle alalım. Adamlar belli yani. Buradan malı toplayacaklar. Burada yatırımcıyı güzelce bir dövecekler. Peki burayı Sasa işkence çektirerek yaptırsaydı daha mı iyi olurdu? Yok. Adam dedi ki benim fiyatım 43.10, tahsisli sermaye arttırımı. Madem sen tahsisli sermaye arttırımı, bir de 4 kat talep gelmişti. Aha, hadi buyurun alın. 4 kat talep gelen tahsisli sermaye arttırımı geldi. Bir tepe formasyonu, Chamberloop, hop X hedefi. Buyurun alın. Bunun derdi tahsisli sermaye arttırımı, eyvallah. Bu adam aldı, unuttu belki. Şimdi Sasa'daki sermaye para kime gidecekti? Sasa'ya gidecek. Piyasa görmek istiyor. Bakalım buradan not alacak mı? Yani enteresan şeyler oluyor. Tabii ki diyebilirsiniz ya hocam burası Borsa İstanbul. Yani burada cami avlusu değil ki herkes size para kazandırma derdinde de değil. Sakin kalanlar kazanacak. Ben açık konuşuyorum arkadaşlar. Güvendiğiniz, inandığınız bu şirkete düzeltmede bir şey olmaz dediğiniz bir şirkete geçici olarak, bakın söylüyorum, geçici olarak geçmenizde fayda var. İşte bu kimisi banka diyebilir, kimisi EREĞLİ der, kimisi Sasa Hektaş der. Ya da arkadaşlar ya ben Sasa'da zararım var, ben 45 maliyetliyim abi nasıl kol keseyim diyorsanız toparlanacaksınız. Ya da Hektaş'ta zararım var, Hektaş'ta ben 26 maliyetliyim nasıl kol keseyim diyorsanız toparlanacaksınız. Ya da unutacaksınız, bu endeks düzelinceye kadar bakmayacaksınız. Günlük alım satımlardan kesinlikle uzak durun. Aldığınız her yerde kafanıza vuruyorlar arkadaşlar. Net söylüyorum. İnanılmaz bir endeks mühendisliği var ve bu Merkez Bankası faiz kararına kadar da devam edecek. Maalesef edecek. Hatta korkumuz şu, hadi Merkez Bankası faiz kararı da gelir geçer de şu yerel seçimlere kadar Borsayı yatırımcılara zehir mi edecekler? Hep beraber göreceğiz. Ben çok büyük Ali Cengiz oyunlarının oynandığını görüyorum. Sabırlı olanlar, altını çiziyorum. Bakın sabırlı olanlar kazanacak. Ya vallahi alem şunu da net bir şekilde ifade edeyim, uzatmayacağım, kapatacağım. Endeksteki olan bitenlere bakıyorsunuz ya, dönüp hisselere de bakıyorsunuz. İçiniz gidiyor. Sermaye olsa da alsam diyorsunuz. Bunu net bir şekilde söylüyorsunuz. Ama bu işin sürdürülebilirliği yok ki. Yani gidip de işte çocuğunuzun elinden tutup markete gittiğinizde, ya geçen gün şu koluna bir tane boncuk, bir boncuk, bir tane ip. 75 lira ödedi. Küçücük bir ip, bir boncuk. Abi biz ne yapacağız? Yani biz borsanın dışında nereye gideceğiz? Mecburen. O yüzden diyorum ya, ben nakite geçmem. Ben borsayı terk etmem. O benim tercihim ama temkinli olmanız konusunda söylüyorum. Eninde sonunda alacaklar. Alıp da yukarı sürecekler. Aynen İlker Hocam. Sabırlı olanlar, bekleyenler kazanacak. Ali Bey, Hektaş'la teknik kırılım geldi. Şimdiye kadar sabrettiniz. Bakın biz şöyle bakalım. Hektaş'ta kırılımımız geldi. Bir onay almak isteyecek mi? Onun merakla herkes bekliyor. Evet. Yani Hektaş'ın bu kırılımı hayırlı olsun diyelim. Bu kırılım sonrası da onay almaya gelebilir mi? Gelsin arkadaşlar. Gelsin. Yani tekrar gelsin. 22.60'ı 22.70'i test etsin. Hiç önemli değil. Yani sonuçta burada bir kırılım var değil mi? Bizim adımız ne? 4 temas gakko. Hani bakın bu 5 temaslı bir kırılım olmuş. Artık yani yeter. Burada Hektaş geri gelirse bile Hektaş'ı tutmak için bence alacaklardır. Ama güzel 3 tane var. Ya şimdi ben çok ballandırmak istemiyorum. Bakın arkadaşlar, ben sonuçta şunu söyledim. Ben bir canlı yayınımda yıl sonuna kadar ben Sasa ve Hektaş'ta %30 yukarı yönlü hareket bekliyorum diyen benim. Ben hala söylemimin arkasındayım. Yıl sonu kapanışı itibariyle Sasa'nın da Hektaş'ın da en az %30 teknik dip itibariyle getiri sağlayacağını düşünüyorum. Ve bu da devam edecektir. Merak etmeyin. Sasa Hektaş yoluna devam edecektir. Evet.
Pekala arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, saat 21.30 sularında VIP yayınımızı yapacağız. Pazar günü yapamamıştık. 21.30'da bildirimleriniz açık olsun. Orada görüşürüz. Efendim sağlıkla afiyetle kalın. Sağlığınızı bozmayın. Borsa düşer çıkar. Biliyorum ki birçok arkadaşımızın gerçekten morali bozuluyor. Çünkü yayılmıştık. Yani herkes yayılmıştı. O hisse gidiyor, ona atlıyorlardı. Tavandan emir yazıyorlardı. İşte bir halka arz furyasıydı. Orada bakın çok can yandı. Yanmaya da devam ediyor. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Gerçekten. Ama umuyorum birileri bunu görür. Görmeleri gerekiyor. Biz şu aciz halimizle görüyoruz yani bu halka arzlarda insanları bu kadar da borsaya çekip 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 de paralarını çalmayın canım, bu kadar da değil yani. Dolandırıyorsunuz yani, insanlara çarpıyorsunuz. Şimdi diyebilirler ki hocam ne işi var şeyde, zirveden, tavandan mal almaya. Arkadaşlar mesele tavandan mal alma meselesi değil. Teknik analizin bir gerçeği vardır. Yani halka arz fiyatına gelen bir enstrümanı insan psikolojisi diyor ki vay be, tekrar halka arza gelmiş. Halka arz fiyatına gelmiş. İnsan psikolojisi şu şekilde yönlendiriyor. Ben şuradan biraz alayım. Biraz alınca terse düşünce biraz daha alıyor. Terse düşünce biraz daha alıyor. Aldıkça alıyor. Sermayeyi bitirecek. O değil yani, çünkü biz biliyoruz ki bu tarz manipülasyonlar işte çok ciddi zamanlara yayılarak yatırımcıyı psikolojik anlamda bitirdikten sonra malı tekrar sahiplenen bir spek olduktan sonra, yani bir balina o malı toplayacak. Mal toplama, biriktirme alanları da arkadaşlar bir gün iki gün değil, belki 6 ay, belki bir sene o malı toplaması lazım. AKD'lerde biz açıp baktığımızda şunu görmeliyiz. Malı birisi bir senedir toplamış. Ama her patron çatır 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 malını peşkeş çekiyor. Bu böyle olmaz. Olmaz. Umuyorum SPK'sı Borsa İstanbul'u nasıl ki zamanında yatırımcıyı çekmek için bu halka arzları ederi olsun olmasın çatır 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 bütün şirketleri getirdiniz. Milletin başına bela ettiniz. Hadi şimdi çıkın bu işin içinden. Yazık ya.
Değerli arkadaşlar, moralinizi bozmayın. Öyle veya böyle yukarı gideceğiz. Sakın ha sakın borsa düşmüş diye moralinizi bozmayın. İnsan psikolojisi zordur. Size yanlış kararlar aldırabilirler. Bunu istiyorlar zaten. Bunu yapmayın. Artık aksiyon almayan arkadaşların sadece tek limanı sabır. Sabır da biz elhamdülillah Müslümanız. Her Müslüman sabırlı olmalı. Biz bu anlamda yani sağdan soldan duyuyoruz. Sermayesinin %80'i %70'i gidiyor. Adam ailesiyle kötü oluyor. Hatta canına kıyma noktasına gidiyor. İnşallah böyle şeyler yaşamayız. Bunlar çok üzücü şeyler. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Esenlikler diliyorum. Sağlık ve afiyet diliyorum efendim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Sağ olun, var olun.